Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bu arkadaşım Ceylin.
Merhaba.
Şimdi Mini Brands Kawaii'yi açacağız.
Dur göstereyim yakından.
Evet.
Şöyle.
Kawaii arını da göster Ceylin.
Ee,
Evet.
şöyle bir şeyler çıkıyor.
Yok ya, şu tarafta da var. Şu taraf kawaii. İlk kez açıyoruz.
Çok tatlı. Şu an ben çok şaşırdım.
Evet.
Ben Almila'nın arkadaşıyım.
Şaşırdın mı? Evet. Yan komşuyuz. Şimdi açıyoruz arkadaşlar şöyle. İşte şöyle aç, şöyle açacaktım, açamadım. Şöyle aç.
Dur ben açayım.
Değil, şöyle aç.
Dur açayım hemen.
Ya şöyle düşündüğümüz şeyi yapacaktık. Ay düşüyordum.
Ay ben de çok heyecanlandım, o yüzden açamadım.
<laughs> Aa,
Ah! Şık. Bu arada bina.
binanın içindeyiz.
Evet.
O ikimiz de aynı şeyi taşıyormuşuz. Ay orada.
Dondur.
Ben sonrakini ben yapayım şurasını.
Tamam.
İnşallah güzel şeyler çıkar ve minyatür şeyler. Yok, açamadım birazını.
Dur.
Hepsini açacağız.
Şunu çöpe atayım.
Tamam.
Arkadaşlar ben de alışverişten geldim.
Evet, alışveriş demek. Açamadım. Şöyle aç da. İkimiz de aç. Yaşatız. sekiz sekiz.
Evet.
Bu arada karşı komşuyuz.
Evet.
Şu an binanın içindeyiz de bazen ışıklar gidip gelebiliyor.
Evet.
İşte ben de.
Ay!
O kadar mı heyecanlısın Ceylin?
Evet, şu an çok heyecanlıyım.
Plastik yere geldik. Ya <laughs> oyun oynuyor. Bak böyle bir şeyler yazıyor şurada.
Dur göstereyim ben. Ben göstereyim yakından.
Tamam, sonra ben açayım.
Şöyle. Yani
Plastik şey yazıyor. Aslında göstermeye gerek yok be.
bant var.
Yok ya, burası.
Açayım mı bantı?
Heh. Açabilir misin ışığı? Aa.
Şu an çok zorlandım.
Şöyle. Gene açamadık arkadaşlar.
Ben açayım mı?
Yok ya, ben açarım. Heh.
Şu an çok heyecanlıyım. Sonra
Son.
içecek yapacağız.
İçecek yapmayacağız bu arada.
Ben dondurma. Ben dondurma aldım.
Ha doğru. Evet, içecek yapacağız arkadaşlar.
Bu arada sonra da içecek yapacağız.
Evet.
Minecraft dondurması yokmuş gittiğimiz yerde. O yüzden Minecraft dondurması almadım. Çikolatalı değil.
Tamam.
Ama biraz çikolata var. Onu da ben istemiyorum. Ama başka bir şey olmadığı için çikolata çok almadım. Çikolata, ya çikolata birazcık yiyebiliyor musun?
Ee, baba şey çok az yiyebiliyorum.
Biraz. Evet, evet çok az.
Bab annem gile gösteririz.
Evet çok az yani. Şu kadarcık. Şu kadarcık filan minicik.
Bilmiyorum.
Evet. Ay karardı.
Patlatalım.
Dur hayır.
Sen.
Ama dur ilk başta ben şunu çöpe atayım.
Tamam. Sen de seyret istersen. Ben mi patlatayım?
Ben patlatayım.
Ya beraber patlatalım. Bir, iki, üç. <gasps> Nadir şey. Nadir poşeti çıktı.
Aa dur ben alayım.
Nadir poşeti bu.
Bakalım dur.
Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı.
Nadir. Ne?
Kat, bu da katalog, katalog bu.
Bakayım. Dur bir şey mi çıkmış?
Oo, şu çok nadir arkadaş.
Şöyle bir şey çıkmış.
Evet öyle bir sticker. Bu en nadiri biliyorsunuz ki.
Poşeti bile çıkmış. Dur poşeti göstereceğim.
Katalog bile var. Evet, nadir poşetimiz çıktı arkadaşlar. Bunu şey yapalım. Gösteriyoruz. Çıkar.
İçinden böyle şeyler çıktı. Dur ışığı.
Ben açayım.
Böyle şeyler çıktı.
Evet öyle çıkıyor Ceylin. Ben açayım mı birincisini? Aa, burada pofuduk bir şey var.
Böyle bir şey daha çıktı. Burada da yumuşacık.
O slime, slime o. Burada yumuşakımsı bir şey var.
Tamam ilk başta sen aç birincisini, sonra ben açacağım.
Açayım mı? Açamadım.
Hangisini açayım ben?
Bilmiyorum.
Bunu açayım.
Bir açabilir misin?
Ne geldi?
Ya cips çıktı arkadaşlar. Şuna bakın.
Şimdi ben açıyorum.
Arkası da böyle.
Tamam. Şimdi ben açıyorum. Şimdi açıyorum.
<gasps> Cips çıktı. O ne?
Oha oha oha.
Oha!
Pizza dur aç aç.
Pizza, pizza, pizza.
Kalpli pizza.
Aa, arkadaşlar göster.
Dur ben göstereyim. Dur. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlandım.
Arkadaşlar kalp.
Pizza çıktı.
Evet, kapağı da açılıyor bu arada.
Çok tatlı. Onu koyalım içine.
Evet, içine koyuluyor zaten.
Ay çok güzel, yesem mi?
Bakın Pizza Love yazıyor.
İçi de açılıyor. Dur koyayım. Bakın. Şimdi böyle.
Ay shit. Şu kataloğa bakalım. Katalog.
Aç.
Katalog nerede? Burada da.
Şunları çöpünü de atalım.
Aa, bu ne?
Bu arada poşeti sakla bence.
Kam. Tamam. <gasps> Nadir çıkmış senin açtığın pizza. Nadir çıkmış. Bir dakika.
Hmm.
Camon nadir demek.
Bu arada şöyle bir poşet çıktı.
Şu nerede? <gasps> Bu da nadirmiş. Bu da nadirmiş. Evet o nadir poşeti. Bu da nadirmiş.
Ki hangi kimi hangisini? Onu ben açayım mı?
Şu cips.
Dur.
Ondan büyüteç çıkacak zaten. Evet hissettim.
Şunu ben açayım mı?
Aç.
İlk başta sen aç.
Ya.
Ne çıkacak acaba?
Açılmıyor.
Ben açayım istiyorsan.
Yok ya. Bu arada öyle sesler gelebilir arkadaşlar. Çünkü binanın içindeyiz ya.
Evet.
Açamadım. Vur.
İlk başta ben mi açayım diyorsun?
Yok. Aç aç.
İlk başta ben açayım o zaman.
Yani heyecanlısını aç.
Dur Allah'ım. Bakın.
Dın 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 dın. Ah.
Dur dur.
Süt kutusu.
Dön dön. Süt kutusu geldi.
O neymiş bakalım katalogtan.
Çok güzel.
Arkadaşlar bakalım katalogtan. O neydi?
Ne geldi?
O neydi? O neydi? O neydi?
Süt kutusu.
Tamam.
Bu.
Süt kutusu.
Açayım mı ben seninkine?
Bir dakika. Aa!
Büyüteç var bir tane.
Şuna bak. Evet büyüteç o. Ben açayım, ben açayım.
Açayım. Sen aç.
Açamadık arkadaşlar ya.
Aa, silah var. Böyle oynuyor muyuz? Böyle. Böyle mi oynuyoruz?
Yok, açılıyor.
Açıyoruz he.
Ah, açtım, açtım.
Ne geldi? Ne geldi?
Büyüteç.
Bakayım.
Arkada.
Aa, büyüteç geldi.
Kırık mı? Kırık büyüteç gelmedi bakın. Kırık olmayan büyüteç çıktı.
Bir versene bakayım.
Kırık olmayan büyüteç çıktı. Böyle gösteriyoruz.
Oha.
Gel Ceylin bakalım. Şöyle.
Neyse boş ver, şu silahımı açalım biz.
Bence açma.
Slime.
İçinde bakın süt var gerçek.
Süt gerçek mi?
Bak ama bak.
Evet. Bunun içinde gerçek cips mi var?
Ne bileyim ben.
Bu gerçek mi pizza?
Arkadaşlar şöyle gözüküyor yazıları.
Ya sana çok güzel şeyler geldi. Bu ne?
Skater ya.
Böyle yapıştırıyor biliyor musun? Böyle bir şeyler.
Arkadaşlar bakın gelin gelin şu.
Açalım bence, bunun içinde oynayalım.
Arkadaşlar bakın bir dakika. Heh, şu çıktı. Şu. Bir dakika. Şu gördüğünüz şu. Bir dakika. Heh, şu. Şu çıktı.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Şu. Çok tatlı.
Bakın şimdi bunlar var. Bir de şu cips var. Cips yiyeceğim ben birazdan.
Çok tatlı. Şu süt, şu süt kutusunu yiyesim geliyor.
Süt de var. Süt.
Şöyle bakalım mı? Aa, kalp şeklinde
Bence şimdi silahımız var. Silahımızı bence şurada bölüşelim.
slime. Bir dakika tamam da.
Açalım. Çok heyecanlandım. Görmek istiyorum silahımızı.
Ay çok güzelmiş bu.
Arkadaşlar silahımız şöyle. Paketiyle.
Arkadaşlar çok güzelmiş.
Tamam tamam güzel güzel evet evet güzel.
<laughs>
Ama ama arkadaşlar yani şimdi
Gerçek süt mü bu? Yazın yorumlara.
gerçek süt gibi gözükmüyor mu? İçinde var.
elli mi? elli metreymiş. Şurada yazıyor. Anladım. Şurada yazıyor işte. Siz göremediniz. Maalesef.
Arkadaşlar ben içindeki silahımı çok beğendim.
Slime.
Ben onu diyemiyorum işte.
Slime.
Ya içinde bir tane silah var.
Şuna bakalım.
Hangi renk çok merak ettim.
Ya o düşüyordum.
Ya bak tamam tamam gel tamam.
Crazy.
Ya yeter baktı.
Ya tamam.
Ya şimdi silahımı açalım diyorum. Ben açayım mı?
Tamam aç. Aç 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 aç. Ya şunları biriktirelim bence.
Tamam. Oğlum bence içine koy bunları.
İçine bir şeyler koy. Olur.
Açıyorum şimdi.
<gasps> Pembe!
Evet biliyordum. Arkadaşlar cıvık cıvık.
Aç, ışığı açabilir misin? Cıvık cıvık.
Arkadaşlar şöyle bir renk var. Ama çok cıvık arkadaşlar.
Böyle. Ay açayım, dur çıkartayım şuraya koyayım mı?
Ya benim midem
Midem mi bulandı?
yok ya, birazcık kötü oldum ya. <laughs> Annen kız. <laughs>
Gidiyor, tut. Işık.
Arkadaşlar şöyle cıvık cıvık, Allah Allah. Ya.
Işığı açabilir misin?
Ha.
Ay elime yapıştı.
Ya. <laughs> Benim de.
Elim.
Arkadaşlar şöyle. Keşke açmasaydık.
Aa, açamıyorum.
Vay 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 vay. Bence açmayak ya.
Neyi?
Bunu benim biraz yok ya, iyi. Ay kokusu kötü sadece. Açmasaydık ya. Keşke slime çıkmasaydı arkadaşlar.
Bir versene.
<gasps> Par karanlıkta parlıyor mu? Hayır.
Ya bana çok az geldi. Biraz versene.
Al, al.
Dur bölüşelim, ver.
Ben oynamayacağım ya.
Neden?
Öyle işte benim.
Arkadaşlar çok güzel. Dur.
Evet.
Silahımı ben çok beğendim. Şuna bakın.
Slime.
Silah. Dur bölüşelim.
Ya ben yapmayacağım ya. İstemiyorum.
Sana vermeyeyim mi?
Eh.
Ay çok güzel.
Çok yapışkan. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Silahlı kızlar.